Yaz geldi. Artık mekanlarımızı dekoratif ürünlerle süslemenin tam zamanı. Hele ki bir de çiçeklerle aranız iyiyse sıradaki haberimizi kaçırmayın.
Yaz geldi. Yemyeşil bahçenize çıkmak istiyorsunuz. Ama sanki bir şeyler eksik değil mi? Dekorasyon yalnızca bahçe mobilyalarını seçmekle bitmiyor. Mekanları birbirinden keyifli aksesuarlarla süslemek de gerekiyor. İşte görmüş olduğunuz bu rengarenk saksılar gibi. İç mekan, dış mekan fark etmiyor. Fransa'da dekoratif ürünler sektöründe hizmet veren Serin Plastik, rengarenk çiçeklere eşlik eden bu birbirinden şık saksılarıyla mekanların çehresini değiştiriyor. Mekan sahibi Ahmet Aşçı 2000 yılında Fransa'ya gelmiş. Farklı dekoratif ürünleriyle yazın enerjisini mekanlara yansıtan Ahmet Bey, süs bitkiciliği ve dekorasyon alanında Fransa'yı birçok yenilikle tanıştırıyor.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta yine Anje'deyiz. Geçtiğimiz haftadan hatırlayacaksınız festivalden. Ahmet Bey'le orada da röportaj yapmıştık. Çok güzel bir mekana sahip kendisi de. Plastik saksı üzerine çalışıyor. Şimdi hem Ahmet Bey'i daha yakından tanıyacağız hem de işiyle ilgili bazı detayları öğreneceğiz kendisinden. Merhaba Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Biraz daha sizi yakından tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Aşçı. 2000 yılından beri Fransa'da yaşıyorum. İnşaat sektörüyle uğraşıyorduk. Son 6 aydır da bu plastik işiyle ilgileniyoruz.
Tam olarak plastik değil aslında.
Çiçekçilere hizmet diyelim artık. Çiçekçilere, seracılara hizmet ediyoruz. Genellikle plastik saksı iç ve dış mekanlara hitap ediyoruz. Seracılara ve jardiniye dediğimiz çiçekçilere hizmet ediyoruz. Türkiye'de fabrikamız var. Amcamlar bu işin başlangıcını yaptılar. 1986 yılından beri imalatçılar, yüksek şekil, yüksek bir imalat kapasiteleri var. Şu an son teknoloji, bütün makineler son teknoloji makine kullanıyorlar. 86 yılından beri ellerinden geldiği kadar her gün yeni üretim, yeni ürün çıkartmaya çalışıyorlar. Kendileri dizayn yaparak.
İşte kırılır, esner, hani değişik plastik sistemleri var. Siz daha çok hangisini tercih ediyorsunuz?
Bizim şu an saksıda kullandığımız plastik PP dediğimiz 0,5 kalitede. PS06 dediğimizde işte polipropilen, antişok dediğimiz saksılar da var. Ama genellikle PP kullanılıyor. Şu ana kadar herhangi bir şikayet alınmadı. Saksılar zaten itina ile son Yüksek teknoloji makinelerde ve ham maddesi orijinal olarak dekoratif ürünler üretiliyor. Neticede bunların altında, bütün mamullerimizin altında geri dönüşülebilir diye bir etiketimiz var. Geri dönüşüm de oluyor. Hiçbir sağlığa zararı yoktur. Çiçeklere de zararı yoktur saksılarımızın. Ama biz kalitemizden ödün vermiyoruz. Ona göre ham madde kullanılıyor. İsteğe bağlı 4 sene 5 sene garantili saksı imalat edebiliyoruz. Yani bir saksıyı alacaksınız, 5 sene garantili, kırılmadan, esnemeden, hiçbir zaruret görmeden üretim yapabiliyoruz. Sipariş üzerine yapıyoruz. Eğer kırılmayan, çok esnek ham madde saksı istiyorlarsa ona göre çok esnek ham madde kullanabilip kırılmayan.
Mesela ne kadar esnek?
Ne kadar esnek? 200 litrelik bir saksıyı düşünün. İşte ikinci, üçüncü kattan aşağıya dolu olarak atacağız. Saksıda hiçbir deforme olmayacak. Veyahut da 200 litrelik, 100 litrelik herhangi bir saksıyı düşünün. Bir kamyonun üstünden geçecek. Deforme olmuyor. Katlanıyor, tekrardan açılabiliyor.
Dekorasyonun en büyük tamamlayıcısı olan çiçekler tıpkı kendileri gibi rengarenk saksı modelleriyle bu sezon çok daha gösterişli tasarımlarla karşımıza çıkıyor.
Çok çeşit renklerimiz var. 2 seneden beri ama bu senenin renkleri gri, işte vişne çürüğü, sarı, açık gri, su yeşili, o tür renklerimiz var.
Fransızların sizin ürünlerinize karşı tepkileri nedir?
Fransızlar bu kadar rengi ve çeşidi bir arada şu ana kadar zannetmiyorum gördüklerini. Ama şu an işte 6 aydan beri biz buradayız. Hedefimizde daha güzel bir yerlere gelmek var. Tabii ki illaki görüyorlar, buraya geliyorlar, showroom'umuzu geziyorlar. Geldikleri zaman işte bu kadar renk, bu kadar güzel saksı bir arada, ne zamandan beri varsınız vesaire vesaire sorular oluyor bize.
Fuarlardan nasıl tepkiler alıyorsunuz?
İkinci ayın 16'sında bulunmuş olduğumuz şehirde Angers'te bir fuara katıldık. Çiçekçilerin en büyük, bayağı büyük çiçekçi fuarıydı. Güzel tepkiler aldık. 9. ayın 16'sında tekrar bir fuara gideceğiz. Zaten Türkiye'deki şirketimiz her sene 3-5 tane fuar kendi ülkemizde İstanbul'da yapıyor. Ve her sene yine 2-3 tane veyahut da 10 taneye kadar çıkabiliyor fuar, yurt dışında yapıyor.
Siz burada sadece toptan mı satış yapıyorsunuz yoksa ben bir restoran açıyorum, biraz şık, dekoratif bir şeyler istiyorum, alışverişe gelebilir miyim size?
Tabii ki bütün sektöre açığız. Profesyonel ve partiküliye diyelim Fransızcası. Arkadaş çevremize de hitap ediyoruz. Belediyeler 3-5 adet sıkıntı değil. Yüksek adetlerde de küçük adetlerde de bütün müşteri kitlesini açığız.
Evet Ahmet Bey, sizlere nasıl ulaşabilir ekran başındaki izleyicilerimiz?
Fransa Angers'te Saint-Barthélemy'deyiz biz. Adresimiz Le Petit Buffeterie olarak 49124 Saint-Barthélemy.
Bu şekilde ulaşabilirler bize.
Ahmet Bey, verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim ilgi ve alakanıza.